Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophos'ta yazılım güncellemesi firmware update nasıl yapılır, bundan bahsedeceğim. Sophos cihazımızda yazılım güncellemesi yapabilmek için öncelikle cihazımızın yedeğini almamız kesinlikle şart. Çünkü neden? Yedek almadan güncelleme yaparsanız herhangi bir problem anında tüm ayarlarınızı kaybedebilirsiniz. O yüzden yedeğinizi almanızı mutlaka öneriyoruz. Cihazımızın öncelikle arayüzüne bağlanıyoruz. Cihazımızın arayüzüne kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra cihazın şu şekilde bizi menü ekranı sol tarafta karşılıyor. Menü ekranından Backup Firmware tabına tıklıyoruz. Backup Firmware tabına tıkladıktan sonra burada bizim direkt Backup Restore ekranı karşılıyor. Burada bir cihazınızın yedeğini alabilirsiniz. Yedeğimizi nasıl alıyorduk? Hemen hatırlayalım. Öncelikle burada lokal yedek alıp doğrudan bilgisayarınıza indirebileceğiniz gibi cihazın üzerine bir mail hesabı kurup, yani cihazın üzerinde mail gönderme ayarlarını yaptıysanız kendinize mail bile gönderebilirsiniz yedeği. Ya da lokale direkt yedeği indirin. Daha sonra kendinize yine mail gönderebilirsiniz. Cihazın mail ayarları değilse, yapıldıysa. O yüzden lokale işaretleyip Apply Backup Now deyip yedeğinizi alabilirsiniz şu iki buton sayesinde. Bu uygula, şu ise backup. Şu an şimdi backup aldı demek. Bu arada backup'ınıza koyduğunuz şifreyi de unutmayın ki unutursanız backup'ınızdaki şifreyi daha sonra bu backup'tan dönemeyebilirsiniz. Sonra ileri diyoruz. Bir sonraki adımda yine backup firmware sekmesindeyiz. Firmware tabına gelip burada şu anki mevcut versiyonun aktif versiyon, bak kenarında sarı işaret var. Zaten şu an bir tane versiyon aktif. Sophos 17.5.12 MR12 varmış. Ne yapıyoruz? Check for şu butona tıklıyoruz. Check for new firmware diyoruz. Burada iki tane firmware çıkıyor. Bir tanesi 17.5.14. Şu an mevcut olana göre güncel. Ama daha güncel versiyon var. Versiyon 18. Versiyon 18'e geçelim. Download diye bir buton çıkar burada. Download butonuna tıkladık biz. %29'daymış şu an. İndirme işlemi bittikten sonra böyle bir buton çıkacak. Install diye. Install butonuna tıklıyoruz. Ve yüklendi. Burada successful mesajını aldık. Lütfen bekleyin izliyor. Daha sonra yine lütfen beklemeye devam edin diye sizi uyarıyor. Şu an cihaz kendini yeniden başlatıp bir 5 dakika kesinti olacaktır. Daha sonra bu ayarları yaptıktan sonra firmware'imizi güncelledik. Şu eski firmware silinmiyor. İstediğiniz zaman eski firmware'e, bir önceki firmware'e dönmenize izin veriyor. Yapmamız gereken işlem bu, sadece versiyon 18 için geçerli. Versiyon 18'e yükselttik ki biz 17'den 18'e geçtiğimiz için şu işlemi de yapıyoruz. Versiyon 18'de NAT Rules diye bir kısım geliyor. Eskiden NAT Rules yoktu. Ve bu yaptığımız 17'den 18'e göç, yani migration dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Protect Rules and Policy tabına tıklıyoruz. Rules and Policy kısmında NAT Rules diye bir kısım var. Bakın burada Migration NAT kurallarını görüyorsunuz. Toplamda 15 tane Migration NAT kuralımız geldi buraya. Bu Migration NAT kurallarının tamamını delete sekmesine bakın butonuna tıklayarak silebilirsiniz.
Burada toplamda 13 tane gelmiş. En alttaki default FNAT IPv4 diye bir FNAT geliyor. Bunu açmamız gerekiyor. Off diyoruz. Tabi bu yaptıklarım dediğim gibi 18, 17'den 18'e geçişlerde geçerli. Bunu açtık FNAT'ı. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu migration'a gelen gereksiz, kullanılmayan migrate kurallarını silelim. Zaten otomatik geldi. Burada bize açıklamasını yapıyor. Delete link NAT rules diyorum. Buna OK diyorum. Yani silmek istiyor musunuz diyor. Yani şuna tıklayacağız. Pardon, bu açmak, şu FNAT'ı açtıktan sonra OK diyoruz. Zaten turn diyor. Açmak istediğinizi soruyor. OK diyorsunuz ona. Ve FNAT açılıyor. Zaten alt tarafta aktif olduğunu görebilirsiniz şu anda. Bakın FNAT'ın. Şimdi burada delete butonu var. Buna tıkladıktan sonra OK diyoruz. Ve 13 tane NAT kuralından sadece 5 tane kalıyor. Migration'a gelen NAT'ların, kullanılmayan NAT'lar silindi. Toplamda 5 NAT'ımız kaldı. Peki ya bu buradaki işlemi bitirdik. Ne yapmamız gerekiyor? Geleceğiz. Backup firmware kısmında firmware tabına gelip kontrol ediyoruz. Gerçekten yükseltmiş miyiz? Bakın şu an aktif olan S FOS diye okunuyor. 18.0.3 versiyonu aktif. MR3 yanında sarı işaret var. Bir önceki versiyona da dönebiliyoruz. Burada mesela şu çark işareti, geri dönüşüm işareti ve yükleme işaretlerinin ne olduğunu anlamak istiyorsanız bu fabrika ayarlarına dönüyor. Bu mevcut olanda bu firmware'i kullanmanıza yarıyor. Üstüne tıklayıp ne olduğunu anlayabilirsiniz kabul etmeden. Mevcut cihazınız şu an güncel. Bir sonraki aşamada ne yapıyorsunuz? Ara sıra girip check for new firmware deyip kontrol edebilirsiniz ki cihazdan size bildirim veriyor. Yeni bir firmware yazılım geldiğinde ilk açılış sırasında. Anlatacaklarım bu kadar. Yeni firmware'in karşılama ekranı da bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.